Bedevilerin Hucurat Suresine buyuruluyor yani. Bedeviler onlar iman ettik dediler. Allah Teala diyor ki onlar iman ettik demesinler. İslam olduk desinler. Ne zaman ki Allah'a, Resulüne itaat ederler, onun emrine itaat ederler ve onun peşinden giderler, o zaman iman onların kalplerine girecektir. Demek ki imanın kalbe girmesi kime bağlı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmana bağlı. Böyle kendi kafana göre la ilahe illallah Muhammed Resulullah dedim ben elhamdülillah tamam Müslümanım bu işi bitirdik. Değil kardeşim. Değil yani. Bedevilerin imanını Allah Teala kabul etmediği gibi günümüzdeki Müslümanların pek çoğunun da imanını Allah Teala kabul edecek değil zaten. Yani Allah Teala'ya minnet yüklemenin manası yok. Aynı ayetlerin devamında Allah Teala zaten zikrediyor onu. Yani iman ettikleri için sana minnet şey yapıyorlar. Yani biz ettik ya, iman ettik. Allah Teala neye minnet etsin ki sana? Allah'ın Resulü sana niye minnet etsin ki? Böyle bir şey olmaz ki. Sen iman etmekle ne yaptın? Bir yere teslim oldun. Kime? Allah Teala'ya, Efendimiz sallallahu